Merhaba arkadaşlar, bu başarı hikayemizde Muhammed Abdullah Koç'la beraberiz. Hoş geldin diyeyim önce Abdullah.
Hoş bulduk hocam, sağ olun.
Abdullah Bilkent Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğine tam burslu girmeye hak kazandı 2018 YKS sonuçlarına göre. Şimdi netlerini paylaşacağım sizinle arkadaşımızın. TYT'de Türkçe'de 33'e 7 yapmış. Sosyalde 16'ya 3, matematikte 40 doğru, yani full yapmış. Fende 18'e 2 yapmış, yani 104 neti oluyor. Hesapladık. AYT'de de 39'a 1 matematik, 39'a 1 fen yapmış arkadaşımız. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel netler yani. OBP 97,76. Sıralaması da arkadaşımızın sayısalda 769. Türkiye 769.sü olarak sayısal puan türünde Bilkent bilgisayara yerleşiyor. Bu arada edebiyattan da hani öyle bir soru yapmış arkadaşımız. Tarih, coğrafya, edebiyattan. Kaç soru toplam?
10 soru 2 yanlış.
10 soru işaretlemiş. 8'e 2 yapmış. Eşit ağırlık sıralamasını da söyleyelim. O da 2489 gelmiş sevgili arkadaşlar. Hani size bir fikir olsun diye söylüyorum. Şimdi öncelikle bir şey soracağım. Bu netler denemelerde de böyle geliyor muydu Abdullah?
Yani benim denemelerim çok değişken mesela. Matematikte 10 yanlış geldiği oluyordu, full geldiği oluyordu ama ortalama bundan biraz daha düşüktü bence.
Yani bu iyi bir sınavdı. Bu kadar iyisini girmiş miydin denemelerde yani mesela?
İkisinde de girmiştim. Aslında TYT beklediğim gibi geldi. AYT biraz daha yüksek geldi beklediğim.
AYT biraz daha yüksek geldi. Peki şey soracağım. Hani dedin ya 10 hocam matematik bazen 10 yanlış geliyordu.
Evet.
Ya niye? Zor mu oluyordu denemeler yoksa hani sen mi böyle
Yani en başlarda genelde öyle oluyordu.
en başta olur tabii de mesela hani bunu herhalde Mart'tan sonra falan böyle görmeye başladın netleri, doğru mu?
Yani Mart'tan sonra iyileşmeye başladı.
Şeyi soracağım yani bütün bu soruların aslında gitmek istediği yer şu. Şimdi arkadaşlarım ısrarla diyor ki kanaldan hocam netler dengesiz. Yani denemelerde bir yukarı çıkıyor bir aşağı iniyor, ben ne yapacağım? Yani o şey nerede oluyor?
Yani şöyle söyleyeyim.
Mesela sıçrama nerede oluyor?
Yani bence <clears throat> çok deneme çözmek bence çok önemli. Ben sınava hazırlanırken TYT, AYT, mesela TYT'de hepsinden birer kitap ya çözmüşümdür ya çözmemişimdir. Onu bile hatırlamıyorum. Ama yani çok sık denemeye giriyordum ve bence en faydası olan şey de bu. O yüzden bir şekilde sabitleniyor deneme çözmek.
Ne zamandan itibaren yaptın bunu? Ya çok denemeye giriyorum derken yani
İkinci dönemden itibaren sürekli denemeler yapıyordum.
anladım. Peki Abdullah ne zaman bir sınav bilinci oluştu sende? Yani tamam lisede 9, 10, 11 çalışan bir öğrenciydin belki, bilmiyorum, öyle miydin?
Kısmen.
Yani bu arada arkadaşımız Fen Lisesi'nden mezun.
Çok değil.
Hangi fen? Seydişehir Fen Lisesi.
Seydişehir Fen Lisesi.
Konya Seydişehir'de Fen Lisesi'nden mezun. Ha, Fen Lisesi öğrencisi çalışır. Ne yaparsa yapsın 9'da 10'da. Ha, çalışmasa bile dersi dinler.
Yani benim en büyük kazancım <clears throat> Dersi zamanında dinlemek oldu. Yani ben dersleri pür dikkat dinlediğim için sınavlara çok fazla çalışmadım açıkçası. Mesela 9, 10, 11'de sadece yazılıların son günleri çalışıyordum.
Aynen.
Onun dışında çok bir çalışmam olmadı.
Aynen, aynen. Fen lisesindeki yani öğrenci profili genelde böyle oluyor. Peki sınav bilinci 11'de mi oluştu? Yani 11'de dedin mi artık bir şeyler yapayım, artık sınav geliyor, seneye sınava giriyorsun.
Yok, ben 12. sınıf 11 arası yazın başladım.
Yaz tatilinde çalıştın. 11'de iş yapmadın yani. Gene normal derslerine çalıştın.
Yok, hayır. Evet.
Yaz tatilinde ne zaman başladın? Temmuz?
Yani evet, Haziran sonu Temmuz başı civarı başladım.
Temmuz başı başladın. Ne bitirdin mesela okul açılana kadar? Eylül'e kadar ne yaptın?
Vallahi hepsinden birer kitap çözdüm. O kadar.
Hepsinden derken? Ya mesela TYT, Türkçe sos.
Türkçe, sosyal, matematik, fen yani. Sosyale genel olarak ikinci dönemin sonlarına doğru ağırlık verdim. Ben pek sosyale basmıyor kafam.
Hı?
O yüzden yani Türkçe, matematik, fen çözmeye çalıştım ağırlıklı olarak.
<laughs> Türkçe, matematik, fen çözme. Peki bu süreçte en zorlandığın şey neydi yani? Hani akademik, psikolojik, ders olarak neydi yani? Seni en çok zorlayan şey neydi? Uyku.
Türkçe ve sosyal.
Öyle mi?
Evet, çok zorlandım.
Zaten Türkçeyi yapamamışsın yani Abdullah.
<laughs> Evet.
Hani öyle baktığım zaman cidden ilk okuduğumda bile şey oldum. 33'e 7 yani. Ha cidden ayıp yani. Hani şurada bu kadar nete ne bileyim Bilkent bilgisayara giren bir adamın bana göre <laughs> yani 35'in altına düşmemesi lazım. Ben öyle düşünüyorum.
Ama şöyle yani TYT'ye ilk girdiğimde bende aşırı heyecan vardı. Böyle gece falan pek uyuyamadım hatta. Ama
Ya bu şimdi bu bir dizi başarı hikayesi çektik. Bu kaçıncı olacak bilmiyorum da yani bu seride mesela bunu çok duydum ben.
evet.
Çok mu heyecanlandın sınavda?
Ya öyle aşırı değil ama böyle ilk 10 sorudan sonra atılıyor zaten iyice. Artık bir bilinç oluşuyor. Benim bu sınavdan başka şansım yok yani.
Öyle mi dedin kendine?
Üniversite yani evet ama
Aslında o da germiyor mu biraz? Hani benim bu sınavdan başka şansım yok. İnsanı germez mi biraz yani?
yani biraz geriyor ama biraz gerginlik de lazım bir şeyler yapabilmek için bence.
Gece uyuyamadın mı? Yani sınavdan önceki akşam mesela.
Kısmen yani.
Çok zor oldu.
Evet.
Ya bir arkadaşın şey dedi mesela, hocam uyumak istiyordum ama uyuyamıyordum yani yatakta dönüp duruyordum dedi. Yani sabahın 4'üne kadar böyle yaptım falan.
Evet.
Peki sınav anı hani ilk 10 soru.
Evet, yanlışlarımın, Türkçe yanlışlarımın çoğu da oradan geldi zaten. <laughs> İlk sorular.
Peki başka bir dersten başlasaydın sence orada da yanlış olur muydu?
Vallahi bilmiyorum çünkü ben sene boyu hep bana kitapçıkta verilen sıraya göre çözdüğüm için bilmiyorum ben. Ama yok, hiç denemedim.
Yani hiç öyle özel bir şey denemedin yani.
Direkt verdikleri.
Kitapçıktaki sıraya göre hep çözdüm diyorsun.
Evet. Evet.
Türkçeden başladın. İlk 10 soru yani yanlışların da oradan geldi. Ondan sonra heyecan tabii kayboluyor.
Sonra.
Yani hani sanki şey var bir de.
Evet.
Sınava başladığın zaman hani dünyanın en zor sorusuyla uğraşıyormuşsun gibi oluyor. İlk 3-4 soru özellikle.
Evet.
Ondan sonra yavaş yavaş ilerliyor. Ve heyecan gidiyor.
Evet. Evet.
Peki TYT beklediğin gibi geçti mi? Süreyi yetiştirebildin mi mesela?
Ben yetiştirdim hatta biz birkaç arkadaşımla aynı okulda girmiştik.
Ha?
Kimse yetiştirememiş. Ben de bir şaşırdım böyle yani.
Bende mi bir sıkıntı var?
Ay bilemedim de ama yani ben yetiştirdim. Hatta matematikte birkaç yanlışımı da son anlarda düzeltmiştim yani.
Düzelttim.
Ama ucu ucuna yetişti benim de.
Anladım. Peki TYT'den çıkıyorsun, ertesi gün AYT var.
Evet, onda rahattım şahsen. Çünkü ben AYT konularını seviyordum.
Heh.
TYT'den daha çok. O yüzden rahat girdim sınava.
AYT'de bir sıkıntı yaşamadım diyorsun.
Evet.
Peki bu çalışma sürecin boyunca bol deneme çözdüğünü söyledin.
Evet.
Sana kitap sormayacağım. Yani kitaplarla çok haşır neşir olmamışım belli. Deneme ne önerirsin bize? Yani hocam şu denemeler çok güzel.
Kaynak olarak
Evet, çok beğendim dediğin.
Paraf'ın denemeleri çok güzeldi.
Paraf'ın denemelerini öneriyorsun.
Şimdi yeni belki yayınlar çıkmıştır bilemiyorum ama mesela yani bilmiyorum.
Bu sene biraz güzel. Evet, geçen seneki gibi değil.
Tam 3 4 5 de güzeldi. Ben genel olarak dershaneye de gidiyordum.
Evet.
Okul dershane çok fazla deneme olduğum için yayınları tam hatırlayamıyorum ama hepsi önemli yani hepsini çözmek.
Ya bir de şimdi sen şimdi okul yapıyor, dershane yapıyor. Sen ekstra yayın yani ekstra alıp çözdüğün oldu mu mesela? Paraf 3 4 5'i kendin mi alıp çözdün?
Yok, bize okul yaptı bunları.
Okulda yaptılar. Bir de şey var. Mesela arkadaşlarımdan bir tanesi dedi ki işte ODTÜ psikoloji kazanan İsmail var, o da Konyalı. Hocam dedi şimdi ben aldım dedi. Hani mesela testleri hangi sıraya çözeceğini, hangi sıraya göre çözeceğini bir sürü denemiş. Kendine bir yöntem hazırlamış. Şimdi Türkçe uzun olduğu için dedi ben Türkçe yapıyordum. Ama dedi kitapçı şöyle hani 2 dakika veriyorlar. Kitapçıyı bir karıştırın işte eksik sayfa var mı falan.
Evet.
Bir baktım dedi matematik de çok uzun. Ben dedi matematikten başladım. Şimdi matematik sorularını nasıl değerlendiriyorsun? Yani TYT matematik soruları sence hani 40 doğru yapan birisi olarak soruyorum.
Yani bence sorular çok kaliteliydi yani.
Kaliteliydi.
Hatta yani ben önceki denemeler, önceki senelerin sınavlarını da çözmüştüm ama yani gördüğüm en kaliteli deneme bence buydu yani. Çünkü yani gerçek yani şöyle hani çok aşırı bir bilgi gerektiren bir sınav değil.
Deneme değil, gerçek sınav. <laughs>
Sadece mantığınızı, pratik zekayı kullanarak yapılabilecek sorular olduğu için
Ama matematik temeli gerekiyor değil mi? Yani çünkü matematik şeyi olmazsa onu göremiyor zaten.
yani tabii canım bir şekilde gerek. Evet, bir şekilde gerekiyor ama.
Ha, onu gerekiyor. Peki şey miydi hani mesela ben şunu söylüyorum. Bilmiyorum katılır mısın? Diyorum ki yani 2018 TYT sınavı zor bir sınav değildi ama uzun bir sınav.
Evet, katılıyorum kesin.
Yani matematikte öyle miydi mesela?
Kesinlikle.
Öyle bir denemeye hiç girdin mi mesela sınavdan önce? Matematiğin bu kadar uzun olduğu ve hani
Yok. Gerçekten bana çok uzun geldi matematik bu sınavda.
evet, matematik biraz uzundu. Şimdi işte bu sene ne olacak? Bilmiyoruz.
Allah bilir.
Yani bu sene işte biraz senaryo çalışacağız yani. Böyle olursa ne olur, şöyle olursa ne olur. Bu konuda şimdi çalışıyoruz. Arkadaşlarına bir şeyler söyleyeceğiz. Peki Abdullah, aylardan Mart. Geçen yılki bu dönemler şeyini hatırlıyor musun? Halini hatırlıyor musun? Nasıldın? Neler hissediyordun? Ne çalışıyordun?
Yani çok az kaldığının bilincindeydim. Birkaç konu eksiğim vardı. Onları tamamlamak için uğraştım genel olarak yani.
Peki ne önerirsin arkadaşlarına? Yani bu kalan sürede mesela 3 aydan biraz daha fazla bir zaman var şu anda sınava.
Yani mesela ben şey yapmıştım hocam.
Yapılacak şey ne yani şu anda elzem olan?
Böyle TYT AYT konularını çıkarttım bir kağıda.
Hı hı.
Hani baktım hangilerini yapabiliyorum, hangilerini yapamıyorum. Ya yapabildiklerime tik attım. Kalanlara çalıştım genel olarak son aylarda.
Öyle. Konu eksiğin çok az kalmıştı zaten.
Evet, konu eksiğimi hallettim o şekilde.
Ha, bol deneme yaptın.
Evet.
Alan denemeleri konusunda ne düşünüyorsun?
Alan denemeleri konusunda yani nasıl ne düşünüyorsun?
Ya şey bu yani Mesela öğrenci şimdi diyor ki soru bankası mı çözeyim, alan denemesi mi çözeyim?
Yani bence bu kadar az ay kalmışken deneme daha mantıklı bana.
Deneme daha mantıklı.
Ama konular bitmemişken de deneme yapmak biraz saçmalık olur yani.
Ya konular bitmemişken de şimdi mesela konular bitmiyor.
Evet, bitmiyor. Ya ama belli bir bilgi olan adam.
Ya şöyle bir şey var. Bazı arkadaşların mesela hani sınavdan bir hafta önce biten var konuları. Ya bu adam ne yapacak?
Evet.
Deneme çözmeyecek mi mesela, değil mi?
Evet, mantıklı.
Orada biraz deneme çözüp bence hani en azından görmediği konu için tamam sıkıntı yok da gördüğü konuyla ilgili ne yapıyor ne yapmıyor bir bakması lazım.
Çözebilir evet. Evet. Ama bitirmese bile yani bir konu birikimi vardır sonuçta bir şekilde.
Eyvallah tabii ki yani o hani ben o konuyu hiç görmedim bitirmedim diyene zaten ben hani cidden kızıyorum yani hani liseyi bitirmişsin, lisenin son sınıfına gelmişsin.
Yani öyle bir şey olamaz zaten.
Nasıl görmezsin yani, az da olsa bir bilgin var orada, o konuyu yapman lazım. Peki Türkçe ile sosyalde çok zorlandığını söyledin.
Evet.
Olayın peki şimdi bir de akademik boyutu var, tamam. Bu konuyu çok güzel halletmişsin, çok belli. Ya peki psikolojik boyutuyla nasıl boğuştun? Yani psikolojik olarak hiç böyle şey yaptın mı? Hani bazen umutsuzluğa kapıldığın oldu mu? Yapamadım.
Sosyalde çok kapıldım hocam. Şimdi açık söyleyeyim. <laughs> Yani ben sosyali sınavdan önceki son gün hatta bir konulara baktım. Birçok bilmediğim şey olduğunu son gün anladım ama Allah'tan çok fazla çıkmadı onlarla ilgili.
Ha, bilmediğim şeylerden çok gelmedi diyorsun yani.
Biraz şansım herhalde.
Ama iyi yapmışsın sosyal yani korkmaya.
Evet.
Hani Türkçeyi tamam kötü yapmışsın da sosyal 16'ya 3 bayağı güzel bir net yani bence bir sayısal öğrencisi için.
Yani evet.
Yani ne olacak bu kadar olur yani. Daha iyisi hani 17-18. Bu sene olmayacak, istediğim yeri kazanamayacağım mevzu hiç olmadı diyorsun yani. Düşündün mü öyle bir şey hiç?
Yani aslında benim hedefim hani 2500-3000 yapıp güzel bir bilgisayar mühendisliği yazarım. Ondan sonra da tıp yazarım düşüncesiydi. Benim düşüncem buydu yani.
Ya sen tıp mı istiyordun bilgisayar?
Ama ben mühendislik istiyordum ama biraz da aile baskısı.
Ha, tutmazsa diye değil mi?
Ama benim ablam da tıp okuyor şimdi. Ondan da gördüm. Kötü bir meslek değil yani sonuçta tıp kötü olmaz.
Yani okunabilir diyorsun.
Evet. Ama baktım puan iyi geliyor. Dedim Bilkent'i yazayım. Bilkent zaten çok kaliteli bir okul yani.
Evet.
Türkiye'nin en iyi okullarından biri.
Yani bilgisayar mühendisliğinde orada aile istemiyor mu senin mühendis olmanı? Evdekiler ne diyordu yani? Sen de tıp yaz mı diyordu?
Yani biraz ama öyle çok baskı yoktu üzerinde.
Ha, onlar öyle yani. Doktor olsan iyi olur ama sen bilirsin.
Yani iyi olur ama fark etmez yani.
<laughs>
Evet.
Mutlu musun peki? Yani hani şu sonuç gerçekten seni bir yere ulaştırdı.
Mutluyum.
Şu an Bilkent'tesin.
Evet.
Hazırlık okuyorsun.
Evet.
Nasıl? Yani
Sonucundan çok memnunum. Bilkent'ten de çok memnunum.
gayet herkes gelebilir.
Herkes gelebilir.
Tabii inşallah tutturabilen herkes gelebilir yani. Öyle de bir şey var yani.
İnşallah.
Peki şimdi ilk 1000 yapan öğrencilerin hani seni oraya götüren çalışma neydi diye sorsam mesela hani farklı bir şey var mıydı?
Valla benim en büyük...
Ha şimdi herkes çalışıyor Abdullah, yani herkes karınca kararınca bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Evet.
Ama tabii benim her zaman söylediğim bir şey. Ya bu sınavda asgari yapılması gereken bazı şeyler var. Bunları yaptıktan sonra işte yapacağınız çalışmalar sizi dereceye götürebilir falan diyorum. Seni buraya götüren neydi yani cidden? Hani 9, 10, 11'de de diyorsun hocam yazılılara işte çalışıyordum, dersi dinliyordum.
Evet.
Sınava 12. sınıfta yaz tatilinde çalışmaya başladım. Hani sana bu dereceyi getiren şey neydi?
Yani
Farklı yaptığın bir şey var mıydı yani?
farklı yaptığım şöyle. Yani ben aşırı çalışmadım şimdi. Günde 8-9 saat çalışan insanları ben internette görüyordum ben 12. sınıftayken. Hani ne yapıyor bunlar diyordum.
Ha ne çalışıyor diyordun değil mi?
Evet, günde 8-9 saat ne çalışıyor? İnsanda kafa kalmaz diye düşünüyordum.
Hı hı.
Ve kendim de yani günde yaklaşık 2-3 saatlik çalışmayla ama böyle hani anlayarak çalışmak önemli burada. Böyle 8-9 saat çalışırsın, rastgele yaparsın, hiçbir işe yaramaz ama böyle yoğun düzgün bir şekilde çalışınca çok daha verimli oluyor.
Yani işte bu ama Fen Lisesi'nin de kazandırdığı bir şey. Yani bir kere şunu çok iyi anlamak lazım. Fen Lisesi'nin kazandırdığı bir şey var. Bir de onun evveli var. Sen ondan önce de çalışıyordun mesela. Fen Lisesi'ni kazanabildin. Doğru mu?
Evet, onu da çalışıyorum.
Yani orada bir temel var. Bu ortaokul temeli çok önemli. İnsanların atladığı asıl şey bu bence. Ondan sonra tabii Fen Lisesi ciddi bir temel veriyor. Üstüne bir de bilinçli çalışma var. Mesela 2-3 saat diyorsun ama artı bir de çalışmada süreklilik.
Evet, süreklilik çok önemli yani.
Yani hiç boşladığın olmuyor mesela böyle ya artık çalışmak istemiyorum, bıktım. Oldu mu öyle bir şey hiç?
Yani oldu da bıksak ne olacak? Sınava yine gireceğiz sonuçta.
Gireceğim bırakamazsın diyorsun yani.
Yani başka şansım yok.
Orada mantıklı bilinçli bir şey. Peki arkadaşlarına hani son olarak hani gerçekten ne öneride bulunmak istersin? Bu sene sınava girecek arkadaşlara.
Yani şunu öneririm. Yani kendilerini kesinlikle çok fazla sıkmasınlar böyle. Ya kazanamazsam ne olur bilinci kesinlikle oluşmamalı bana göre. Yani kazanacağım inancı olursa her şey başarılabilir bence.
Ya kazanacağım inancı, hani umutsuzluk, aynen negatif düşünceler.
Evet, umutsuzluk olursa sıkıntı yani.
Ha belki sonuçta şimdi yeterli çalışmadığını düşünüyor. Bu hani yetersizlik duygusu da var insanlarda. Ne kadar çok çalışırsa çalışsın bir süre sonra yetmediğini falan düşünebiliyor. Ha gerçekten yeterli çalışmayan için yapacak bir şey yok. Hani o korkuyu yaşıyor ama onun bilincindeyse eğer bunu da bir optimize edecek. Ne bileyim tercihler sırasında optimize eder. Eder, mezuna kaldıktan sonra optimize eder. Ama hani çok çalışıp da gerçekten hani böyle çalışıp da hani böyle negatif şeyler düşünmek çok gereksiz, anlamsız.
Evet, çok gereksiz bu.
Değil mi?
Ve yani çok geriye çeken bir etken bence.
Aynen öyle. Yani yapabileceğinin çok altında netlerle çıkabiliyor insanlar öyle oldukları zaman.
Evet.
Abdullah çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Zaman ayırdığın için, bizimle hikayeni paylaştığın için.
Ben size teşekkür ederim çağırdığınız için.
Umarım çok başarılı olursun.
İnşallah, sağ olun.
Hepinize sağlıklı ve başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.
Güle güle.